Ona ek olarak, <laughs> ona istinaden keselim abi baştan.
Keselim mi? <laughs> Çok şey söyledim.
ODTÜ İşletme 3. bölüm.
Yiğit'ciğim selam, hoş geldin.
Selamlar Ahmet, ben Yiğit. ODTÜ İşletme Bölümü 3. sınıf öğrencisiyim. Bugün kendi gözümden işletme bölümü nedir ve ben neler yaşadım onu anlatmaya çalışacağım size. Bu arada ek olarak hala video bittiğinde merak ettiğiniz sorular olursa eğer şuralarda bir yerde bir odtüyübizesor.com linki olacak arkadaşlar. O linke girip sorular sorabilirsiniz. Üniversite öğrencileri tarafından yanıtlanacak sorularınızı bekliyorum.
Evet, öncelikle neden ODTÜ İşletme bölümünü tercih ettin? Okul mu yoksa bölümü mü tercih yaptın?
Özellikle ikinci kısmı sorunun çok belirgin bir soru bence. Şöyle anlatabilirim. Ben ODTÜ İşletme bölümünü aslında düşünmüyordum üniversite sınavına kadar. Üniversite sınavında sonucumu aldıktan sonra daha kötü bir sonuç bekliyordum ben. Daha iyi bir sonuç aldığımda acaba işletme okumak nasıl olur diye düşündüm. Ailemde de işletme iktisat okuyan insanlar var. Onlarla konuştuktan sonra aslında benim karakterime çok uygun olan bir bölüm olduğunu fark ettim. Buna ek olarak zaten ODTÜ hep hayallerim arasındaydı. ODTÜ'de işletme okumak benim için çok güzel oldu. Burada ikisini de tercih ettim diyebilirim. Yani mesela ODTÜ işletme olmasaydı ben ODTÜ iktisatta okurdum. Yani öyle söyleyebilirim. Ama ODTÜ dışında işletme okur muydum mesela, ona da cevap veremiyorum. Aslında ikisini de tercih ettim diyebilirim.
Az önce işletmenin senin için çok uygun bir bölüm olduğundan bahsettin. O nedenle sence işletme okuyan birinin ne gibi özelliklere sahip olması lazım?
Çok can alıcı bir soru. Yani bence şu an söylediğim şeylerin tam aksini düşünüyorsanız kendinizle alakalı, işletme okuma hevesinizi biraz gözden geçirin derim. Çünkü bence işletmede çok önemli birkaç husus var. Bunlardan biri insanlarla olan ilişkinin, yani ilişki kurabilme yetisinin maksimum seviyede olması lazım. Çünkü hiçbir zaman bir bilgisayarın başında günde 12 saat tek başına çalışarak bir iş yapmayacaksın sen buradan mezun olduğun zaman. Sürekli insanlarla bir arada olman gerekecek. O yüzden iletişim bir. İkinci de sosyallik, yani iletişime benzer bir özellik ama sosyallikte de girdiğin yerde hem dikkat çekebileceksin hem kendini dinletebileceksin. Bu gibi özelliklere sahip olmak çok önemli. Yani insanlarla alakalı özelliklerde süper olmanız lazım bence.
İşletme bölümü okuyanların iş bulma kaygısı var mıdır?
<laughs> Bu soruyu keselim abi. <laughs> Bunu sormayın bana. İşin şakası bir yana öyle bir şey olabilir mi? Yani kesinlikle buna ben kesinlikle katılmıyorum. Şimdi bir kere şöyle düşünün. Yani ODTÜ işletme okuyorsunuz. Hani bu X üniversitesinde işletme okumakla bence kesinlikle aynı şeydi. Yani burada hani okulu çok övmekten ziyade hani biraz farkında olmak lazım. Şimdi ODTÜ işletme bölümü her sene sadece 90 tane mezun veriyor. Bu 90 mezunun ben hiçbirinin iş kaygısı yaşadığını düşünmüyorum ki zaten hani ODTÜ'nün kendi internet sitesinde de var. Bir ODTÜ mezununun ne kadar kısa bir sürede iş bulabildiğini hepimiz biliyoruz.
Peki, okulun en kolay bölümünde okumak nasıl bir his senin için? <laughs> En zor senesi hazırlık diyorlar.
Külliyen yalan. Arkadaşlar böyle bir şey yok. Yani bu bölümü okumayan basit zannediyor. Şimdi hazırlık zordu. Bu arada evet gerçekten hazırlık benim şu an <laughs> 3. sınıfım. En zorlandığım yıl hazırlıktı. Burada hemfikiriz. Ama bu demek değil ki işletme çok basit yani.
Şimdi bir kere işletmeyi okumayan, bizim sınav haftalarımız gerçekten biraz rahat oluyor. Yani hani bir mühendislikle zaten kıyaslamıyorum da diğer bölümlerle kıyaslayınca da biraz daha rahat oluyoruz. İşte sınavlarımızın test olması mesela. Ama onun dışında hani zorlandığımız çok nokta var bence. Bir kere dersler, bak bu çok önemli bir nokta arkadaşlar. Dersler ODTÜ'de sadece işletme bölümünde 75 dakika. Bakın 75 dakika aralıksız ders ve bu dersin İngilizce olduğunu düşünün. Yani karşınızdaki kişinin ana dili gibi İngilizce konuştuğunu düşünün. O 75 dakika boyunca susmadan konuşuyor. Siz hem anlayacaksınız hem not alacaksınız. Yani kesinlikle kolay bir bölüm değil.
İşletme okuyan biri kendini nasıl geliştirebilir?
İşte yine şu soruya geldik. Türkiye'de her yıl binlerce işletme mezunu oluyor. İşte iyi bir okuldan mezun olmak çok önemli. Buna ek olarak üniversite hayatında kendinize neler kattığınız çok önemli. Şimdi çok basit bir örnek vereceğim. Günümüz dünyasında her şey dijitalleşmeye başladı. O yüzden hani işletme mezununun sadece işletme mezunu olarak kalmaması lazım. Hani dijital işletme konusunda da hani bir fikri olması lazım. Oraya kendini ayarlaması lazım. Belki yazılım öğrenmesi lazım. Ama buna ek olarak hani üniversite hayatında neler yapılabilir derseniz yine topluluğu anlatacağım. Yani bence topluluklar sayesinde işletme bölümü öğrencileri, ya özellikle kariyer topluluğunu tercih etmeleri gerekiyor benim için. İş dünyasının simülasyonunu üniversitede okuduğu bu 3-4 yıl boyunca kendisine yapıp iş dünyasından çok daha neler istediğini bilerek girmesi bence çok önemli.
ODTÜ İşletme Topluluğu'nda aktif olarak 3 senedir çalıştığını biliyoruz ve bu senede yönetim kurulu üyeliğini yürütmektesin.
Evet.
İşletme topluluğuna farklı bölümlerden herhangi bir öğrenci gelebiliyor mu yoksa sadece işletme bölümünün öğrencileri mi gelmesi gerekiyor?
Evet. Ya genel olarak bütün okullarda böyle mi bilmiyorum. Ama ODTÜ'deki bütün topluluklar özelinde de bunu söyleyebilirim. Hani atıyorum X bölümü topluluğuna sadece o X bölümü topluluğunun öğrencileri gitmez. Hani bu kesinlikle bizim topluluğumuz için de geçerli. Şimdi ODTÜ İşletme Topluluğu diyoruz. Yani kurulduğu ilk yıllar sadece işletme öğrencileri geliyordu buraya, doğru. Ama bir süre sonra o kadar ilgi görmeye başladı ki bütün okulu açıldı topluluk. Yani mesela şu an ekibimizde gıda mühendisinden kimya mühendisine, işte psikoloji okuyandan işletme, iktisat, yani daldan dala öğrenci var. O yüzden sadece şu algıda gelmeyin okula. Hani sadece bölümümün topluluğuna gitmeliyim diye bir şey yok. Yani burada gıda mühendisi arkadaşım da benim yönetim kurulu üyesi mesela. Öyle düşün.
İşletme ve endüstri mühendisliği arasındaki fark nedir?
Yine çok sorusu gelen bir nokta. Burada şimdi şöyle, hani endüstri mühendisliği için mesela şey diyorlar. Sayısalın işletmesi diyorlar. Ben pek katılmıyorum bu fikre. Çünkü neden? Yani endüstri mühendisliği bence bu arada çok zor bir bölüm. Biz onlarla nerede benzeşiyoruz? Şurada benzeşiyoruz. Onlar da mühendislikler arasında yönetici olunacaksa eğer bence yönetici olunması gereken ilk bölüm endüstri mühendisliği. Hani zaten işletme bölümü yönetici çıkaran bir bölüm.
Endüstri mühendisliği biraz da aslında şöyle işliyor. Hani belirli bir organizasyon nasıl tam verimli, yani nasıl maksimum düzeyde iyi çalışabilir, onun peşinde biraz daha endüstri mühendisliği. Bizse o organizasyonu biraz daha yönetme kısmında varız. Mesela ben bu sene 2 tane endüstri mühendisliği dersi aldım. Yani işletme bölümünde okurken onların derslerini de almanız gerekiyor. Yani bütün bölümlerden hemen hemen ders alıyorsunuz bu arada işletme bölümü okurken. Hani endüstri mühendisliği de bizden ders alıyordur belki bizim bölümümüzden. Tam hakim değilim ama dediğim gibi hani benzer işleri yapabilecek kapasitede görüyorum ben iki bölümü de.
Bize bölümdeki ortamdan ve hocalardan bahsedebilir misin?
Bölümdeki ortam süper ötesi. Çünkü şöyle anlatayım. Hocalarla birebir iletişim kurmanız çok basit bizim bölümümüzde. Dediğim gibi hani 75 dakika bir insan sana ders anlatınca ister istemez herkesi tanımaya başlıyorlar. Mesela ofis saatinde bir derdin olduğu zaman bile hani bunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Kapısını tıklatıp hocanın, hocam böyle bir şey geldi benim başıma, ne yapmalıyım? Nasıl yapmalıyım? Akıl danışmak için hocalarla mükemmel bir diyalogumuz var. Ondan bahsedebilirim. Onun dışında zaten herkesin bir danışman hocası, advisor'ı oluyor ve o danışman hocasıyla zaten sürekli görüşüyor o kişi. Oradan çok yardım alıyoruz. Yani akademik olarak aldığımız eğitimin yanında tanıdığımız hocalar ve onlardan kaptığımız hayat deneyimleri çok daha önemli benim için.
ODTÜ işletmenin Türkiye'deki diğer işletme bölümlerinden farkının ne olduğunu düşünüyorsun?
Bir, ODTÜ adının çok önemli olduğunu düşünüyorum. İkinci olarak İngilizce işletme okumanın artık günümüzde hani bir seçenek olmaması gerektiğini, kesinlikle bir zorunluluk olduğunu düşünüyorum. Yani artık çok fazla Türkçe işletme okuyarak insanlar istedikleri yerlere gelemiyorlar. Çünkü artık çok globalleşti her şey. O yüzden İngilizce okunması çok önemli. Bu noktalarda ayrılıyoruz. Onun dışında işte ODTÜ'deki sosyal hayat kesinlikle zaten ODTÜ işletmeyi diğer işletmelerden öne koyuyor ki ODTÜ işletmede birbirinden farklı insanlar tanımak iş dünyasında o insanların her birinin size farklı zamanlarda farklı kapılar açmasına yol açtığına şahit oldum.
Sorularımızın yine sonuna geldik. Ben yine bitirmeden önce kişisel bir soru sormak istiyorum sana. Bölüme gelirken Starbucks'tan kahve almak zorunlu mu?
Buna ben ne desem yemin ederim bilemedim çünkü şöyle bir şey var. ODTÜ işletme bölümünün karşısında Starbucks var arkadaşlar. Yani karşı yolda bir Starbucks var ve gerçekten çok gidiliyor. Ama hani bu biraz daha beyaz yakalı havasında olunduğu için değil bence yani. Dibimizde Starbucks var. Atıyorum fizik bölümünün de dibinde Starbucks olsa onlar da Starbucks'tan kahve içerler. Hani biraz daha bu beyaz yakalı esprisinden geliyor bu soru. Onun dışında dediğim gibi ODTÜ işletmede okumak çok farklı bir olay benim için. Yani iyi ki tercih etmişim diyorum. Yine olsa yine tercih ederim hiç düşünmeden. Çünkü gerçekten istediğim hayatın bu yollardan geçtiğini fark ettim ben burada okurken. Eğer işletme okumak istiyorsanız ve hala düşündüğünüz şeyler varsa dediğim gibi bizle her zaman iletişime geçebilirsiniz. Umarım siz de seneye aramızda görürüz. Kendinize çok dikkat edin. Umarım güzel bir video olmuştur. Abone olmayı unutmayın.